Gençler, ben bir şey fark ettim. Dijital Citrus Characters Names yazıyorsunuz. Buradan ilgili en aşağı inip daha fazla diyor, daha fazla göster diyorsunuz.
Gel bak, bu kırmızı şeyden.
Sizi ilgili resimler atıyor. Bekle. Buradaki resme giriyorsunuz. Zenenene, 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 zenenene. Yiyeceksin. Ne? Bubble. Zıbıl ne oldu lan sana? <laughs> Zıbıla bak.
Kafa göz verdim buna ben.
Kinger. Bunun adını unuttum. Bunun adı, bir dakika ya. Bunun adı neydi lan? Bakayım adı neymiş bunun. Şuradan geri gelip. Heh. Gangle, Jax, Kaufmo, Kinger, Pomni, Caine, Ragatha, Gangle, Kinger, Gangle, Kinger, Zooble, Jax, Kaufmo ve Bubble. Sonra buradan iniyorsunuz. Daha fazla göster diyorsunuz. Buradan şuna tıklıyorsunuz. Nerede o? Lan daha şimdi gördüm. Ne? Buna, lan bu ne? Gençler, özür dilerim.
Yemek sepeti yanında.
Buradan şuna giriyorsunuz.
İstemiyorum anne.
En komik bu olmuş. En sevdiğim renk, en sevdiğim karakter bu ama en çirkin de bu.
Greyfurt'un adını biliyor musun?
Eymen, anneninkini aldın değil mi?
Yok, geri bırakacağım.
Hadi gel.
Gençler, kapatıyorum.